Merhaba arkadaşlar, ben Nadire Hoca, matematik öğretmeniyim, aynı zamanda eğitim koçuyum. Bir kanal açmak istedim. Bu benim ilk kanalım. Muhtemelen çok acemice bir video olacak ama gerçekten bu kısma çok takılmamam gerektiğini düşünüyorum. Açıkçası kanalı açarken şu beklentide değilim zaten. Kanalımın binlerce abonesi olsun, işte binlerce izlensin videolarım. Ha, olsa fena olmazdı. Tabii ki mutlu olurdum ama benim daha çok derdim şu, artık kafamda çok fazla şey var ve bunları aktarmak istiyorum. Yani eğitim üzerine, matematik üzerine, e, motivasyon üzerine kafamda birikmiş şeyleri aktarmak istiyorum. Sınıf ortamlarında bu şansa çok sahip maalesef ki olamıyoruz. Çünkü evet, bir müfredatımız var. Bireysel derslerde e, asıl derdimiz eğer matematik üzerine bir bireysel dersse matematik öğretmek oluyor. Eğitim koçluğunda yine bir şekilde takiplerimizle uğraşıyoruz ama aslında iş bu kadar değil. Yani bu yüzden düşüncelerimi aktarabileceğim bir kanal açmak istedim. Ee, ilk başta muhtemelen kısa kısa videolar çekeceğim. Çünkü henüz hiç alışkın değilim. Yani bu benim e, ilk videom, bu kanal için ilk videom. Ee, İnşallah güzel olacağını düşünüyorum. Şu kafadayım. Bir kişi bile belki de koyduğum videolardan yararlanacak. Belki de bir kişiye dokunabilmiş olacağım. Bu bile beni çok mutlu edecek. Belki bilmeyeceğim ama bir şekilde işe yaradığını hissedeceğim. Yani e, inanın bir öğretmen bir öğretmen için e, verimli olabilmek çok çok önemli. Yani kafasındakileri aktarabilmek, etki ettiğini bilmek, sonuç alabildiğini bilmek, belki bir öğrenciyi yetiştirmek, kendi kafasındakileri ona da verebilmek. Yani bu bile çok büyük bir tat aslında bir öğretmen için. Öğretmenler çok iyi bilir. Mesela bir öğretmeni en çok çok fazla derse girmek değil, ilgisiz, alakasız, öğrenmek niyetinde olmayan bir kitleye hitap etmek yorar aslında. Ve ben şunu çok iyi biliyorum. Eğer ki bu kanala girmişseniz ve bir video seyrediyorsanız zaten gönüllüsünüzdür. Seyretmeye devam ediyorsanız zaten sonuç alıyorsunuzdur. Ve bu benim için gerçekten bir mutluluk kaynağı olacak. Ve kafamdakileri aktarabildiğim için de daha da mutlu olacağım. Bu videoyu burada bırakayım. Ee, her an bir hata yapabilirim, başa almak zorunda kalabilirim. Kısa kısa videolar gelecek ilk başta. Görüşmek üzere.